Yönetim Kurulu Başkanı SMM Vedat Çiftçi Beyefendi aynı zamanda Federasyon Yönetim Kurulu'nda moderatörlüğünü kendisi yapacak. Uluslararası Bağımsız Denetçiler Derneği Başkanı, Haliç Bağımsız Denetim Yönetim Kurulu Başkanı, Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Sabri Orta da kendisi bize sürdürülebilirlik, sürdürülebilir mi acaba? Bağımsız denetim uygulamaları içinde sorunlar ve önerilerin ne olduğuna ilişkin paylaşımlarda bulunacak. Aynı zamanda yine yönetim kurulumuzdan TİDE Yüksek Divan Kurulu üyesi, Gradin Denetim Kurulu Başkanı, Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Filiz Yücesoy, sürdürülebilirlik açısından iç denetim riskinin yönetimi nasıl olur? Onlardan bahsedecek, iç yönetimi bizimle paylaşacak. Bursa bölgesinden konuklarımız vardı. Bursa Bölgesi Bağımsız Denetçiler Derneği Başkanı, Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Ali Rıza Çakmak, ülkemizde bağımsız denetim kültürü ve yaklaşımlar hakkında son oturumda değerlendirmeler yapacaklar. Keyifle izliyoruz.
Evet, ikinci Bağımsız Denetim Sempozyumu Sürdürülebilirlik 3. oturumuna hala da sabırla dinleyen değerli meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Oturumu açıyorum. Ben vakit darlığı nedeniyle biraz daha hızlı hareket etmek istiyorum. Sabırlarınızı fazla zorlamak istemiyorum. Öncelikle birinci konuşmacımız UBEDER Başkanımız Sabri Orta'ya söz vermek istiyorum. Haliç Bağımsız Denetim Yönetim Kurulu Başkanı. Konusu sürdürülebilirlik, sürdürülebilir mi? Bağımsız denetim uygulamaları içinde sorunlar ve öneriler konulu sunumunu yapacaklar. Ben kendilerine sunum için sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygı, sevgiyle selamlarımı sunuyorum. Son iki üstadımızın, son iki hocamızın söylediklerinden sonra ben bir an tereddüt ettim. Ben de konuşsam mı acaba? Ama o kadar güzel konuştular ki hocam sonunda değerlendirmeyi bütün üstadlarıma bırakıyorum. İnşallah. Şimdi denetime biz önce insan, önce denetçi unsuruyla bakıyoruz. Yani önce denetçiyi yaşat ki denetim yaşasın, denetimi yaşat ki sürdürülebilirlik yaşasın. Sürdürülebilirliğin atasözü değil ama bu benim uydurduğum bir söz. Ama temel buradan. Özellikle Atilla hocamın o kadar söylediklerinin üzerine çok fazla bir şey söylemeyeceğim ama küçük farklılıklarla konuyu izah etmeye çalışacağım. Şimdi değerli başkanımız dedi, siz de TÜRMOB'a vurun dedi. Şimdi KGK başkanı burada olsaydı belki ben konuşmacı olarak belki buradan 8 puan alacağım, 8 puanımı silecekti. Yani ben bir tarafa vurmayacağım. Kimin haksız tarafı varsa onlara vuracağım. Çok açık söylüyorum. Benim ikinci özelliğim, ben tabandan geliyorum. Yani buradan tabandan gelen arkadaşlar var tabii ki. Yani ben bağımsız denetimi fiili olarak yapıyorum. 2011 yılı içerisinde Kamu Gözetim Kurulu kuruldu. Kamu Gözetim Kurulu kurulmadan önce ben SPK'dan lisansımı aldım. Biz bundan evvelki dönemde başarı ödüllerini verdik. Başarı ödüllerinde genç bir meslektaşımız bağımsız denetimde 84 puan aldı diye ona başarı ödülünü verdik. Helal olsun. Ama buradan başkanım nerede <laughs> bilmiyorum, Bahri Başkanım.
Buradayım.
Ha burada. Ben de o dönemde SPK'dan 82 puan aldım. Yani o arkadaşımız birinciyse ben de ikinciydim. Yani buradan ilan ediyorum.
Hocam yaşın tutmuyor. Biz 35 altına veriyoruz.
Ama o zamanlar gençtim üstad. Şimdi bu birincisi. İkincisi, hani ben söyledim, dedim ki biz denetimi insan odaklı, denetçi odaklı ele alıyoruz. Bu doğru. Ama bir denetçi örgüt olmadan yaşayamaz. Yani TÜRMOB olmadan yaşayamaz. Konuşmacı arkadaşlarımız söyledi. Dediler ki bir oda kurulması lazım. Bari bir balkon verseniz bari, ne diyelim? Yani hadi oda vermiyorsunuz, oda alamıyoruz. Ama şu var.
Ben sunumumdan geri kalmayayım, oradan devam edeyim de en iyisi eleştiriler çok fazla gelmesin. Şimdi 2012 yılı içerisinde TÜRMOB'a bağımsız denetimle ilgili bir görev verildi. Bir nolu tebliğ, denetim tebliği. O zaman TÜRMOB bu tebliği değerlendirip bağımsız denetime sahip çıksaydı belki bugün KGK olmayacaktı. Yani bunu önemli size bilgilerinize sunuyorum. Benim şahsi olarak da şu anda TÜRMOB'da o belgelerimin durması gerekiyor. Şimdi denetimin ilk yıllarında SPK'daki şöyle bir bağımsız denetimde yetkilendirme işlemleri yapılıyor. 2500 tane bağımsız denetçi vardı 2012 yılında. Daha sonra hedefleme 7500 kişiye çıkartıldı. Daha sonra ne olduysa oldu, ben buradaki olanları biliyorum ama kimse için de bir şey söylemek istemiyorum. 17.000 kişiye bağımsız denetim belgesi verildi. Şimdi sorunlarımızın temelinde, bakın süreklilik sınavlarında bile temelinde bu sorun yatıyor. Yani Kamu Gözetim Kurulu bizlere güvenmiyor, diyor ki ben sizi bir sınava daha sokacağım. Ya ben sigorta ile ilgili banka ile bağımsız denetim yetkisi alan bir kişiyim. Ben 60 küsür yaşında ben bir daha niye sınava gireyim? Yani garipliğin bir tanesi de bu. Bu bağımsız denetçi yetkilendirmesine geldiğim zaman buradan Haziran'a soracağım ama %100 biliyorum ki bunu içimizden en az %90 kişisi bilmiyor. Şimdi Kamu Gözetim Kurulu diyor ki benim işte uzmanlarım bu sınavlara girmeyecek, biz muafız. Bunu herkes biliyor. Ama Ticaret Bakanlığı'nın müfettişlerinin de aynı statüde olduğunu buradan kaç kişi biliyor? Onu bilmiyorum. Bilenler varsa ellerini kaldırsın. Var mı bilenimiz, var mı? Yokmuş. Bahri Başkanım nerede biliyorsunuz siz, ben söyledim ya.
Bildiğimi biliyorum da yani öğrenci gibi el kaldırmak istemedim.
Ha tamam. Ya estağfurullah, estağfurullah, sağ olun. Şimdi Kamu Gözetim Kurulu'na ben sahip çıkıyorum. Neden sahip çıkıyorum? Şunun için. Günün birinde ben küçük bir olayı anlatayım size. Aynı bu şekilde bir filmin galası yapılıyor. Eskiden benim yaşım müsait olduğu için ben biliyorum. Erol Taş diye bir kötü adam rolündeki bir artist var. Erol Taş. Yani o günün kötü adamı. O günün kötü adamına severiz tabii ki.
Çok da severim.
Onun bir de Unkapanı tarafında bir de yok Unkapanı değil, Kumkapı tarafında da bir de kıraathanesi, Can Kurtaran. Evet. O Erol Taş'tan bahsediyoruz. O Erol Taş sahneye çıktığı zaman seyirciler ona taş atıyor, yumurta atıyor, herhangi bir şeyler atıyor.
Ondan sonra oradaki Hacı'nın diyor ki aman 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 ne yapıyorsunuz buna, bu insana taş atılır mı falan. Hemen Erol Taş oradan çıkıyor, diyor ki ya arkadaşlar onlar bana ekmek atıyor. Bırakın ne kadar güzel rol yapmışım. Dolayısıyla ben ekmeğimi bırakır mıyım? Bırakın bana taş atsınlar. Ben bu rolümü nasıl yaptığımı gösterir diyor. Yani Atilla Taş kendisine, Atilla Taş diyorum <laughs> bağışlayın. Erol Taş kendisine taş atanlara diyor ki bana ekmek atıyorlar. Yani bu ekmek kelimesi nereden çıktı? Ekmek kelimesi şuradan çıktı. Benim yanımda duran bir arkadaş var. Şimdi ismini buradan söylemeyeyim. Arkadaş diyor ki Kamu Gözetim Kurulu'nu eleştiriyor. Ya bu Kamu Gözetim Kurulu var ya bu işte benim şirketime bir tane yazı göndermiş. Bu denetime tabisin demiş. Ya olur mu canım şimdi bir denetimle mi uğraştıracak? Ya dedim kardeşim bak sana Kamu Gözetim Kurulu ekmek atıyor ya. Ekmek atıyor. Sana yeni iş alanı atıyor. TÜRMOB bugüne kadar bize iş alanı attı mı mali müşavirlere? Ben soruyorum yani TÜRMOB bize bir iş alanı yarattı mı? Yani soru bu.
Uykusundan etme başkanım insanları.
Bu bir soru. Şimdi daha sonra bu bilgiyi de paylaşayım sizinle. Kamu Gözetim Kurulu bu şeyin dışında, denetime tabisinizin dışında bir yazı daha gönderdi. Ben bir su içeyim. Kamu Gözetim Kurulu gönderdiği yazılarda şirketlere şunu söylüyor. Diyor ki, bağımsız denetim şirketi sizin adınıza görüş bildirmekten kaçınma yazısı vermiş veya olumsuz rapor vermiş. Sizin yönetim kurulunuz düştü. Dolayısıyla yeniden genel kurul yapacaksınız, yeniden yönetici seçeceksiniz ve yeniden rapor yazdıracaksınız diye Kamu Gözetim Kurulu tekraren yazı göndermeye başladı. O zaman burada soru burada Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, bizi kim koruyacak? Ben onu soruyorum. Bizi kim koruyor bunlardan? Yani bize ceza yazıyorlar bir, şirketimize böyle yazı gönderiyorlar iki. Bizi kim koruyacak? TÜRMOB korusun istiyoruz biz. Yani biz TÜRMOB'un yanındayız. Yani ben bir oda kurulsun, oda kurulmasın sorun değil ama TÜRMOB beni korusun. Yani bu cezalardan korusun. Şimdi ikinci slaytıma geçeceğim buradan. Bu başımıza gelenlerin nereden geldiğini bir teknik olarak sizlerle paylaşacağım. Şimdi bizim finansal raporları yaparken iki tane standardımız var belli başlı.
Bir tanesi bunlardan raporlama standardı. Yani şu standarda göre raporlama yapacaksın. Onlardan bir tanesi UFRS, bir tanesi BOBİ-FRS. Hiç gereği yokken bir de KÜMÜFRS geldi. Bugün KÜMÜFRS kullanılıyor mu? Kullanılmıyor. Niye o zaman bu gereksiz bir finansal raporlama sistemini yaptınız? Tamam, orada dursun. Tamam dursun. Onda bir problem yok. Yani biz Türkiye finansal raporlama sistemini yaparken, yani raporlama yaparken bir de başka şeye uğraşıyoruz. O da burada görüldüğü gibi, havanın ışığı da yanmıyor neyse. 40 taneye yakın da veya daha fazla şimdi sürdürülebilirlikle ilgili bir şeyler daha çıktı. 1200 sayfa BDS'ler var. Bağımsız denetim standartları. Bu bağımsız denetim standartları değil, 1200 sayfa ve 40 tane BDS. Bu daha çok olacak. 41, 40, 43, 44 diye. Ya bunu UFRS'yi yazan kişiler, BOBİ-FRS'yi yazan kişiler, ta KÜMÜFRS'ye kadar inen kişiler niye bu denetim standartlarını basitleştiriyor? Soru bu. Biz de hep buradan ceza yiyoruz. TÜRMOB bununla ilgili hiçbirisine danıştım arkadaş, bu cezayı siz niye yiyorsunuz? Ben sizi niye bu kadar cezalara muhatap ediyorlar diye bir soruşturdum, araştırdım mı ben TÜRMOB'u yanımda görmek istiyorum. Yani bu da bir gerçeğimiz buradaki. Bu gerçek şu arkadaşlar. Değerli konuşmacıların da söylediği gibi sürdürülebilirlik bizim açımızdan sürdürülebilir değil. Belki de çok konuştuğum için buradan da beni kovacaklar. Belki bu da sürdürülebilir değil. Onu da bilmiyorum. O zaman çok hızlı söyleyeceğim. Şimdi meslektaş olarak söylüyorum. Yeminli mali müşavir veya serbest muhasebeci mali müşavir diye konuşmuyorum. Eğer siz bir firmadan üst düzeyde bir para alıyorsanız, 500 bin lira para alıyorsanız, eğer bağımsız denetimi promosyon olarak veriyorsunuz. Ben de veriyorum, sen de veriyorsun, o da veriyor. O zaman ne yapıyoruz? Bağımsız denetimin değerini düşürüyoruz. İşte burada da ben TÜRMOB'u yanımda görmek istiyorum. Yani sorunlardan bir tanesi de bu. Yani denetim dışındaki faaliyetlerden alınan para denetçinin bağımsızlığını ve mesleğin saygınlığını azaltıyor.
Sabri Başkanım, 2 dakikanız var.
Yapma ya. Dur, hemen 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 şey yapacağım.
Çabuk geçiyor zaman.
Şimdi geçen sene bana 6 tane bilanço yaptırttırdılar. Bir neydi? VUK'a göre yaptığımız. İkincisi VUK'un enflasyonlusu, UFRS'nin enflasyonlusu, BOBİ-FRS'nin enflasyonlusu. Bir de konsolide bilanço yaptırdılar. İki şirketin birleşmesinden meydana gelen. Geçen sene toplam 6 tane yaptım. Niye yaptım bunu? Ya Türkiye'deki enflasyon oranı %80, 90, 70, 60 herkes bir şey söylüyor. Maliye Bakanlığı dedi ki bana YİÜF'ye göre dedi bu katsayılarla baktığınız olaylardan gidin dedi enflasyon katsayılarıyla bana raporlama yapın dedi. Tamam, onu kabul ettim. Kamu Gözetim Kurulu geldi dedi ki bana ya ben YİÜF'yi tanımıyorum, TÜFE'den yapın dedi. Bana niye bu eziyeti yaptırtıyorsun? 6 tane niye bilanço çıkarttırıyorsun?
Bu başlık da çok önemli. Şirketlerin içerisinde, şirket içerisinde de yaratılan kaynaklardan kaynaklanan marka değerleri şirketlerde gözükmüyor. Bu çok büyük bir şirketlere haksızlık. Büyük şirketlerde marka değerleri vardır ama bizim gibi daha bizim mahalleden veya KOBİ'lerden dediğimiz yerlerde marka değerleri şirket bilançolarında gözükmüyor. Bu da çok önemli bir şey. Bu da yine önemli şeylerden bir tanesi. Son 3 yılda kim ne derse desin %300 enflasyon artmadı. Ama Kamu Gözetim Kurulu gitti, dedi ki ben dedi denetim kriterlerini %170 olan enflasyon oranı %300 değerlerini arttırdı. Bu da başka bir sorun. Bu da bağımsız denetim şirketlerinin finanslarına azalmasına neden olacak. Şimdi bu keşke ben bunu Kamu Gözetim Kurulu yetkilileri olsaydı bunu anlatsaydım. Şimdi ben 2012 yılında ilk İstanbul Üniversitesi'nde başladık bunu. Orada sürekli eğitim merkezi vardı. Orayı da biz kurduk. Orada bir önemlilik konusu vardı. Önemlilik konusu. Ya 12 senedir ben önemlilik konusunu böyle temcik pilavı gibi öğreniyorum. Profesör doktor geliyor, doktor arkadaşlar geliyor. Hep bana teorik anlatıyorlar, anlatıyorlar. Aynı şeyler her gün anlatıyorlar. Bu taraftan da Kamu Gözetim Kurulu geliyor, bana ceza yazıyor. Ya ben bu işi bilmiyorsam, Kamu Gözetim Kurulu gel bana bunları anlat veya bana sürekli denetim verenlere de ki arkadaş şu konuyu anlatın de. Bir taraftan bilmiyorsun diyorsun, bir taraftan da sürekli eğitimlerde devamlı aynı şeyleri konuşuyor. Ya burada sürekli eğitimlerin de sürekliliği yok. Bitti o.
Sabri Başkanım, süreniz doldu.
Yapma ya. 5 dakika.
Bir dakika daha.
Vallahi 5 dakika. Tamam 5 dakika. Tamam odayı geçtim o zaman. Odayı geçtim. Ben Kamu Gözetim Kurulu Başkanı burada olsaydı söyleyecektim. İstanbul'a bir tane Kamu Gözetim Kurulu ile ilgili bir tane temsilcilik lazım. Niye ben Ankara'ya git gel git gel git gel yapayım? Yani tamam İstanbul Türkiye'nin ekonomik başkenti. Böyle bir şey olur mu? Yani bunu da bir eleştiri olarak görüyorum.
Sabri Üstadım, niyetleri var.
Şimdi o zaman
Maliye Bakanlığı tasarruf tedbirleri nedeniyle izin vermedi. Yoksa istiyorlar.
12 sene önce de aynı şeyi söylüyorlar. 12 senede. Şimdi değerli üstadlarım şunu söylediler. Dediler ki bir tarafta TÜRMOB, bir tarafta Kamu Gözetim Kurulu, öbür tarafta hangisiydi? Maliye Bakanlığı. Üç kişi, üç tane kurum saydılar. Ben dördüncüsünü söylüyorum, Ticaret Bakanlığı. Ticaret Bakanlığı da aynı şekilde bizimle uğraşıyor. Biraz evvel dediğim gibi onların da artık ne diyelim, ben adını telaffuz edeyim, kimse etmiyor. Yeminli Kamu Gözetim Kurulu'ndan gelen yeminli denetçilerimiz olacak yakında.
Yani 10 sene sonra buradaysak belki 20 sene sonra daha başka bir şey değil. Şimdi burada yapısal sorunlar var. O zaman küçük bir fıkra anlatayım da sona erdireyim. Vedat Üstad'ı da mağdur etmeyeyim. Şimdi Ömer diye bir çocuk var. Ömer liseye gidiyor. Kendisini kaydettirmeye gidiyor liseye. Müdür soruyor. Diyor ki, oğlum adın ne? Ömer. Soyadın Ay, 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 Kut. Şimdi müdür diyor ki, oğlum sen kekeme misin? Yok diyor hocam diyor. Dedem kekemeymiş diyor. Yani o kekeme değil ama o kekeme soyadı ta yapısal sorunlardan geliyormuş. Çocuk bir şey yapamıyor. İşte biz bu yapısal sorunları çözemezsek biz de kekeme oluruz. O zaman ben sürdürülebilirliğe girmiyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Sabri Başkanı'nın değerli sunumlarından dolayı teşekkür ediyoruz.